Kardashian'ın kameralara göstermeye çok alışık olduğu, dolayısıyla hepimizin yakından tanıdığı büyük bir kaynağı var. Bu sözleri söylerken de, bu çıkışı yaparken de yine aynı kaynağını mı referans aldı acaba? Güzel günler göreceğiz diye diye en sonunda Kerimcan Durmaz'ın en müstehcen yerini bile gördük. Bir derginin kapağındaki karikatürde eline hortumu almış bir adam, herkes dışarı çıksın da bir ülkeyi yıkayalım, pislik içinde kaldı ortalık diyordu. Gerçekten yıkayalım ülkeyi, yoksa bu Kerimcanlar durmaz. Mütedeyyin kesimden çok saygı duyduğum bazı isimler beni aradılar. Bu kul hakkı meselesi ve özellikle Peygamber Efendimizin ahlak, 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 ahlak hadisleri üzerine çok teşekkür etmek için aradılar. Zira onlar beni doğru anlamıştı. Evet, namaz beş vakit, ahlak yirmi dört saat farz sözüne dair kısaca vaktinizi alacağım. Sorsan hepimiz Müslümanız sözünün yüzde doksan sekizi Müslüman bir ülkede zannediyorum anlaşılmayacak bir kısmı yok. Müslümanız diyerek kendimi de ayrı tutmadım. Zira namazın farz olduğuna hepimiz iman ediyoruz ve hiçbir zaman da aklımızdan çıkarmıyoruz. Ama bazılarımız bazı konularda dinin ahlak kısmını aklından çıkarabiliyor. Dolayısıyla söylediklerimden namaz kılmak değersizdir ya da fırsatçılar sadece namaz kılanlardan çıkar gibi bir sonuç çıkartmak olağan. Adaletsizliği değiştirebileceğimizi düşünmüyorum ama adaletsizlik karşısındaki duruşumuzu değiştirebileceğimizi düşünüyorum ve bunun çok büyük bir fark yaratacağını düşünüyorum. Ben eğer halkın çıkaramadığı ses olmayacaksam, ben eğer birilerini seslendirmeyeceksem, kendi sesini çıkaramayanın sesini oradan duyurmayacaksam ben o koltuğu niye işgal ediyorum? Binlerce öğrenci de dahil altı milyon lise öğrencisi var. Onlar da diyor ki eğitimi uzaktan, sınavı yüz yüze yapmak bir çelişki değil mi? Bunun yanı sıra uzaktan eğitimi alamayan çocuklar alamadığı eğitimin sınavına mı girecek? Eğitimde fırsat eşitsizliği çocukların psikolojisini zaten bozdu, bari sağlığını bozmasın. Ayrıca mutasyona uğramış yeni virüs dünyada kol geziyor. Bakın bir önceki haberde bilim kurulu üyeleri her an siyahtan beyaza, beyazdan siyaha geçebiliriz. Bu mutasyon çok ciddi bir mesele, ciddiye alınması gereken bir mesele diyor. Milyonlarca öğrencinin sokağa çıkması, toplu taşıma kullanması bu süreçte ne kadar mantıklı? Yüz yüze sınav sırasında ve sonrasında öğrencilerle yüz yüze gelen, aşıları tamamlanmamış öğretmenler ve velilerin durumu ne olacak? Sınava girecek liseliler özetle bunları soruyor. Bakanımız İstanbul'da olası bir depremde bizlerin toplanma alanı olarak belirlenen dört yüz doksan üç bölgeden dört yüz on altısında alışveriş merkezi, rezidans ve gökdelen inşa edilmiş. Neyse ki deprem anında alışveriş yapabileceğimiz yüzlerce A V M alternatifimiz var.
Kitapta da var bu, anlatayım. Belleğe yatırım yapalım deyince aklıma geldi. Viagra'ya ve meme silikonlarına yapılan yatırım Alzheimer'a yapılan yatırımın beş katıymış. Dolayısıyla önümüzdeki on sene içinde iri göğüslü ve <laughs> dik cinsel organlı adamlar ama ne için kullanacaklarını hatırlamayacaklar. <laughs>